Merhaba Paraksilen Kimya izleyicisi, asit bazın dördüncü videosu. Asit baz tanımları. Hadi bakalım. İlk asit baz tanımımız Arrhenius'un asit baz tanımı. Arhenius klasik ilkokuldan beri gördüğümüz, yani suda çözününce ortama hidrojen veren asit O H veren bazdır tanımı. Sülfürik asit hidrojen veriyor, sodyum hidroksit O H veriyor. Klasik ilkokul ikiden üçten beşten beri. Ne zaman gördünüz asit baz tanımını Mehmet Furkan Özdemir? Demek ki ilk dört senede görülmüyormuş, daha görmemişler. Ortaokuldan beri en azından gördüğümüz tanım. İkinci tanımımız lisede gördüğümüz için, daha yeni gördüğümüz için sorularda biraz daha fazla çıkıyor. Bu tanıma göre proton veren madde asittir. E hocam aynısını söylemiştik. Değil değil, bak devam ediyor. Proton alan maddeler bazdır. Yani asit baz tepkimesi de proton, proton dediğimiz H artı asitten baza aktarılır. Proton veren madde, proton veren asit konjüge bazına, alanda konjüge asidine dönüşür. Yani şöyle bir H A var. Hidrojeni B'ye veriyor. Hidrojen verdiği için asit, bu da hidrojen aldığı için baz oluyor. Asit hidrojen verince dönüştüğü maddeye konjüge baz, bazın hidrojen verince dönüştüğü aside konjüge asit diyoruz. Bu ikisi birbirinin konjügesi. Yani A H A'nın konjüge bazı veya H A A'nın konjüge asidi. Konjüge asit baz çifti diyoruz. Yani ikisine de konjüge diyebiliriz. Bir sıkıntı yok o konuda. Hadi bakalım. Şu iki dengeye. Bak H S O dört S O dörde dönüşmek için ne yapmış? Efendim? Evet, bir hidrojen eksilmiş. Bir hidrojen eksildiğine göre bak bu az, bu asit, az ne ya? Hemen buna benzeyen maddeye gelip diyorsun ki bu da baz. Bu asitse yanındaki baz, bu bazsa yanındaki asit. Bak mis. Birini belirle, diğerleri tamam. Bak H S O dört H iki S O dörde dönüşmüş. Hidrojen almış. Hidrojeni artmış, bu baz. Bu bazsa yanındaki asit. Bu bazsa buna benzeyen asit. Bu asitse buna benzeyen baz. Peki kimler konjüge? Hemen gösteriyorum. Formülü benzeyenler. Şununla şu konjüge. Bununla da bu konjüge. Karışmasın diye konjügeleri aynı numarada veriyoruz. Asit bir, baz bir, baz iki, asit iki şeklinde. Hani aynı çifte aynı numarayı bire bir, ikiye iki veriyoruz. Ayrıca Lowry Bronsted amfoterliğin de tanımını yapıyor. Diyor ki bazı tepkimelerinde asit, bazı tepkimelerinde baz veya asidin karşısında baz, bazın karşısında asit gibi davranan maddelere amfoter madde denir diyor. Lowry Bronsted sadece asit baz tanımı yapmakla kalmıyor. Amfoterliğin de tanımını yapıyor. Hadi bakalım ne diyor? Tepkimesine göre asit baz, hayır pardon baz özelliği gösteren çift. Bakıyorum. Birini asit diye nitelendir veya baz diye, gerisi çok kolay bak. Hidronyum asite benziyor ya, bu asit. Yanındaki baz, bu bazsa bu asit, bu asitse bir baz. Hiçbirini benzetemedin. Bak hiçbirini benzetemedin. Daha basit yolum da var. Yol bende ya, gel bende Paraksilen'de. Benzer üyeleri gruplandır.
Hidrojeni çok olan asittir. Çok olacak ki hidrojen versin, az olan nasıl hidrojen versin? Anladın değil mi? Bu asit, bu baz. Benzerleri gruplandır. Bu asit, bu baz. Bazı soruyor. P O dört ile H iki O cevabımız Buldan'ın B'si. Buldan mı? Evet, Buldan Denizli'nin bir ilçesi.
Bursa.
Olsun, ben Buldan'ın B'si diyorum. Go to power. Ha? Furkan? Go to power. Gücüne mi gitti? Ha?
Normalde yazım kılavuzlarında Bursa diye oluyor.
Evet. Olabilir. Ama senin sesinin büyük ihtimalle yarısı yayına gelmediği için ben Bursa almıyorum. <laughs> Ne demiştik?
Hmm.
Ne demiştik? Furkan yazılı çalıştığı için bize çok fazla konuşamıyor ne yazık ki. Hemen yazılı çalışmasına geri döndü Furkan. Tabii ki yazılı çalışmasına geri döndü. Tabii ki tamamıyla zorla değil. Kendi isteğiyle görüyorsunuz, hiçbir psikolojik baskı kurmuyorum. Tamamen kendi isteğiyle dönüyor. Benzer formülleri gruplandır. Hidrojeni çok olan hidrojen verecek. Asit, baz. Bu asitse yanındaki baz, bu bazsa bu asit. H N O iki ve H C N asittir. C N ve N O iki bazdır. Denge halindeyken sabit sıcaklıkta su eklemek denge sabitini arttırmaz. Denge sabiti sadece ve sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Bunu daha önce söylemiştim sana. Denge sabitinin adının ne olduğu önemli değil. Sadece sıcaklıkla değişir. Öğretmen, sınıfta asit baz konusu için yirmi beş derece sıcaklıkta sudaki H ve O H iyonları derişimi on üzeri eksi yedi molar ve çarpımı da sıcaklık değişmediği sürece on üzeri eksi on dörde eşittir. Bu durumda iyonlardan birinin derişimi arttıran etki diğer iyonun derişimini azaltacağı anlamına gelir. Bir çözeltideki hidronyum iyonları derişiminin çözeltisi, çözeltinin asitliğini, O H iyonları derişimi çözeltinin bazlığıdır. Su bir proton olarak hidronyum veya bir proton vererek hidroksit iyonları oluşturabildiğine göre hem asit hem de baz olarak davranabilen amfoter bir maddedir şeklinde anlatıyor. Daha sonra öğrencilere dört doğru yanlış sorusundan oluşan küçük bir test uyguluyor ve Damla'nın verdiği cevaplar bunlar. Damla'nın verdiği cevaplardan hangisi doğrudur hadi bakalım. yirmi beş derecede tüm sulu çözeltilerde H ve O H bulunur. Su varsa hidrojen O H vardır. İlk videoda size söylemiştim. Bunu da unutmamışsındır herhalde. Suda çözdüğümüz bir madde H ve O H derişimini değiştirebilir ama herhangi birini sıfır yapamaz. Çünkü çarpımı on üzeri eksi on dört olmak zorunda. Çarpımı on üzeri eksi on dört olan iki sayıdan herhangi biri sıfır olamaz. Matematik bize bunu söylüyor. Suda çözündüğünde hidrojen derişimi artar. Asit çözündüğünde yirmi beş derecede çarpımı sabit olduğu için O H azalır. Aferin kız Damla. Ne güzel yapıyorsun. N A C L katısı suya H veya O H vermediği için N A C L'nin yirmi beş derecedeki sulu çözeltisinde O H bulunmaz. Yanlış. Tüm sulu çözeltilerde H ve O H bulunur. Eklediğin madde bunların derişimini değiştirebilir. Birinin sıfır olmasını sağlayamaz. Buna da yanlış demiş zaten. Dördünü de birmiş Damla. Damla'yı alkışlar mısınız? Hadi alkışlayın. Ufacık ufacık bir alkış.
Yeter yeter, daha fazla alkışlamaya gerek yok. Asit ve bazların ilk bilimsel tanımlaması, bilimsel tanımlamasını Arhenius yapmıştır. Bu tanıma göre su ortamına hidronyum veya H artı iyonu veren maddeler asit, O H iyonu veren maddeler ise bazdır. Arhenius tanımını yapısında hidrojen içeren H C L, H N O üç, H iki S O dört gibi bileşiklerin asitliği, yapısında hidroksit bulunduran N A O H, K O H gibi bileşiklerin bazlığını açıklayabilmiştir. Ancak yapısında hidrojen iyonu bulundurmayan karbondioksit, diazot, pentooksit gibi bileşiklerin asitliğini veya yapısında O H bulundurmayan kalsiyum oksit, magnezyum oksit, amonyak gibi bileşiklerin bazlığını açıklamada yetersiz kalmıştır. Bu eksiklik Lowry-Bronsted asit baz tanımı ile giderilmiştir. Bu tanıma göre proton veren maddeler asit, proton alan maddeler bazdır ve asit baz tepkimesinde proton asitten baza kadar aktarılır. Buna göre asit baz tanımları ile ilgili hangisi yanlıştır? S O üç, N iki O üç gibi ifadeler Arrhenius'a göre asit değilken Lowry-Bronsted'e göre asittir. Evet. H I, H iki O, H üç O, I tepkimesine Lowry-Bronsted'e göre, bak gruplandırıyorum Lowry-Bronsted'de. H I ve I bu asit, bu baz. H üç O ve H iki O hidrojeni çok olan bu asit, bu baz. H iki O baz, H üç O asittir. Evet doğru. H C L ve H N O üç iki tanıma göre de asittir. Çünkü hem suya hidrojen veriyor hem tepkimelerde proton veriyor. N H üç artı H iki O N H dört O H tepkimesi Arrhenius'a göre N H üç bazdır. Hayır. Arhenius suya O H veren maddeler bazdır diyor. N H üç suya O H vermedi, sudan hidrojen aldı. Dikkat et. Hidrojen alanlar bazdır demiyor Arhenius. Onu diyen Lowry Bronsted. Bu Arrhenius'a göre yanlış. Tepkimesinin Lowry Bronsted'e göre H iki O asit O H bazdır. Bakıyorum, benzerleri gruplandırdım. Çok olan asit az olan baz. Benzerleri gruplandırdım. Hidrojeni çok olan asit az olan baz. Su asit O H bazdır. Of course bebeğim. Of course. Hangileri asitler için doğrudur diyor. Sulu çözeltisindeki hidrojen sayısı O H'tan fazladır. Doğru. Turnusolü kırmızıya çevirir. Doğru. Tatları acı değil ekşidir. Tabii ki tadına bakmayacaksın. Güven, bilime güven biraz ya. Biraz bilime güven artık. Gidip sülfürik asidin tadına bakma yani. Anlaştık değil mi? Tahmin ettiğiniz üzere bu video da burada bitti. Bir sonraki videomuz beşinci video oluyor. beşinci videoda asit bazların özellikleri ve tepkimelerine bakacağız. Asit baz tepkimeleri neler? Bunlara bakacağız. Az sonra beşinci videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bakayım Furkan da sizi seviyor mu? Furkan ne diyorsun? Seviyor musun?
Seviyorum.
Peki sen ne yapıyorsun? Yazılı çalışıyorum dedi. Filtreden dolayı duyamadık. Görüşürüz arkadaşlar.
Yazılı çalışıyorum.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Bir kalp yap bakayım.